Yavru ceylanlarım, hepinize merhaba. Bugün size yumurtasız sütsüz kek yapıyorum. Çünkü evde alerjik bir yeğenim var. Hiçbir şey yiyemediği için böyle şeylerle idare ediyorum. <laughs> Şekerimi koyuyorum, mısır özü yağımı koyuyorum. Çünkü ayçiçek yağına da alerjisi var. O yüzden mısır özüyle yapıyorum. Kakaomu ekliyorum. Onu da şöyle bir güzel karıştırıyorum şekerle. Zaten böyle bir kendini bırakıyor yağla şeker, böyle iyice ne şey yapıyor. Sonra ılık su koyuyorum arkadaşlar. Bu detay önemli. Ilık su koymazsanız çünkü şeker erimez ve biraz sıkıntı yaratabilir. Sonra ununu ekliyorum. Kabartma tozu, vanilya, normal kek yaparmış gibi karıştırıyorum. Şöyle güzel bir kıvam alıyor. Kıvamı görüyorsunuz zaten. Normal yani böyle tat olarak ıslak kek kıvamında oluyor. Lezzetinde hiçbir sıkıntı yok. Gayet muazzam. Ölçüleri aşağıda vereceğim. Bakarsınız. Yapmayı da unutmayın. Beni de etiketleyin yaparsanız. Öpüyorum hepinizi. Afiyet olsun.